Ülkemiz kana bulanmakla kalmamış, korku tüneline de sokulmuştur. Üstelik bunu fırsat bilen terör yedekleri bu açık hava toplantımızı sabote etmek için sosyal medyadan dedikodu yaymışlar, emniyet konusunda şüphe uyandırmaya azmetmişlerdir. Neymiş burada? <clears throat> Bomba patlayacakmış. Biz silahtan, bombadan korkup ölümden çekinseydik ne imanımızda samimi ne de davranımızda gözü pek olabilirdik.
En çok indirilen haber uygulaması En Son Haber, Apple Store ve Google Play Store'da. Hemen indirin, haberiniz olsun. ensonhaber.com.